Narenciye bahçemizde kırmızı örümcek ve kırmızı örümceğin yaşam döngüsündeki evreleri olan ergin, nimf ve yumurta zararlısı üzerine mücadele yapmaktayız. Kırmızı örümcekler bildiğiniz gibi narenciye bahçesinde büyük zarar oluşturmaktadır. Limonda, özellikle enterdonat çeşit limonda, meyve burun uç kısımlarında, bitişik meyve yüzeyinde zararlı büyük bir problem oluşturmaktadır. Bu yüzden önlemimizi alıyoruz. Ağacın iç ve dış kısmını güzelce yıkıyoruz. İlaçlarımızda genellikle abamektin, etaksozol, spirodiklofen, heksidiazox gibi etken maddeli ürünleri tercih ediyoruz. Unlu bit için spirotetramat, sülfaksaflor etken maddeli ilaçları te- tercih ediyoruz. Ve parafinik ve mineral yağ muhakkak koyuyoruz ki ilaç meyve yüzeyinde, yaprakta yayılım, iyice yayılım göstersin. Bu şekilde görüldüğü gibi ağacın iç ve dış kısmını iyice yıkamaktayız. Bu uygulamada hedeflediğimiz ağacın tepe kısmında yoğun bir şekilde bulunan kırmızı örümcek zararlısının mücadelesini yapabilmek.